Tarihler bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzu gösterdiğinde tüm dünyayı değiştirecek kızıl bir süper güç Mao Zedong önderliğinde ortaya çıktı. Sovyetler Birliği'nin gölgesinde kendine has komünizmiyle ortaya çıkan bu ülkenin ismi Çin Halk Cumhuriyeti'ydi. Dünyayı kırmızı bir ejder misali saran ve iki binli yıllardaki güç patlamasıyla Batı'nın korkulu rüyası olan Çin'in nasıl bugünlere geldiğini ve ünlü Amerikan propagandasının baş aktörü Uncle Sam yani Sam amcanın altında yatan politik fikri neden daha çok Amerika bazlı olsa da dünyanın dengeli bir şekilde çıkarlarına uygun olduğunu inceleyeceğimiz bu videoda detaylı bir şekilde neden Amerika'nın her geçen gün etkisini yitirip yerini yavaş yavaş Çin'in doldurduğunu da inceleyeceğiz. Çayınızı, kahvenizi ve atıştırmalarınızı hazırlayın çünkü başlıyoruz. Fakat önce benim de yapmaktan nefret ettiğim küçük bir hatırlatma var. Sizden ricam yine küçük hedefim olan beş yüz abone olmam için bana yardım etmeniz. Abone olup yorum yazıp bir de like bırakırsanız beni tahmin ettiğinizden daha çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Haydi videoya geri dönelim. Resmi olarak iki Eylül'de Japon Dışişleri Bakanı Mamoru Shigematsu'nun Japonya'nın teslim olma anlaşmasını imzalaması ile dünyanın en büyük ve en kanlı savaşı sona ermiş oldu. Savaş sona ermiş dermesinde ama aslında kartlar yeniden dağıtılıyordu. Bir tarafta Komünist Çinli gerillaların lideri Mao Zedong, diğer tarafta ise Chiang Kai-shek'in altında birleşmiş savaş lordları ve Kai-shek'in kendisi vardı. Buradan biraz geri alıp yılı bin dokuz yüz otuz yediye çektiğimiz zaman birbirine düşman olan bu iki grubun Çin topraklarını Japonya'ya kaptırmamak için bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar beraber savaştığını biliyoruz. Kai-shek komünistlerden kurtulmak için savaş sırasında onları daha ön plana koyarak Japonlara yem olmalarını sağlamak istiyordu. Shek'in planına göre hepsi öbür tarafı boylayacak ve Çin komünistlerden temizlenecekti. Fakat Shek'in hesap etmediği birçok durum vardı. Savaştan önce Çin'in hali pek iç açıcı değildi ve o dönemler nüfusunun çoğunluğunu tarım gelirli insanlar oluşturuyordu. Üstüne o dönemlerde Çin'de hiper enflasyon vardı ve enflasyonu en çok halk çekiyordu. Bir de komünistlerin ön safta savaşmasına vesile olma planının kendisine ters tepeceğiydi. Savaş boyunca komünistler daha da ön plana çıktı ve bu durumun propagandasını hayli hayli yapan Mao Zedong'un etkisiyle Çin ortadan ikiye bölündü. Halk arasında komünist gerillaların kahramanlık hikayeleri dilden dile dolaşmış ve bu sayede büyük bir kesime ulaşmıştı Mao Zedong. bin dokuz yüz yirmi yedide başladıkları kavgalarına Büyük Savaş'ın bitiminden üç yıl sonra devam etmekten çekinmeyen iki lider, Çin'i kendi ideolojileri altında birleştirmeye kafayı takmıştı. altı Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda Ç K P yani Çin Komünist Partisi tarafından yayımlanan toprak direktifine göre, komünist rejim zenginler ve toprak ağalarının elindeki tarım arazilerini yoksul ve fakir halka dağıtacaktır. Bu direktif koskoca bir yalandı. Buna daha sonra değineceğim. Direktifin yanı sıra Komünist Parti'nin önde gelenleri Çin'de köy köy dolaşarak zengin, orta ve fakir ailelerin ortalamasını çıkarmış ve bu direktifi yaymıştı. Mao'nun çağrısının sonucu olarak Ç K P her geçen gün kendisi adına savaşacak asker topluyordu. O dönem Çin'deki on dokuz kurtarılmış bölgeye sahip olan Ç K P kendisine üç nokta iki milyon adam toplamaya başarmıştı. Köylünün de tam desteğini alan Mao aynı zamanda Rus Mareşal Rodion Malinovski'nin elinde tuttuğu Mançurya bölgesi sayesinde Sovyetlerle bir ikmal hattı kurmuştu. Stalin savaştan sonra gözünü batıya çevirmişti ve Amerikan Başkanı Truman'ın komünizmi yok etme doktrininden bir hayli rahatsızdı.
Bu yüzden güçlü bir müttefike asla hayır demezdi. Mao bunları yaparken Kai-shek'in ordusu Kuomintang'ın eli armut toplamıyordu tabi. A B D tarafından yaklaşık dört nokta üç milyar dolar değerinde para, silah ve erzak ile donatılan Kuomintang ordusu, asker toplamak için hızlıca seferberlik ilan etti ve savaşa hazırlık için erzak stokladı. Amerika ise Hebei ve Shandong limanlarını korumak için elli bin asker gönderirken Güney Koreli ve Japon gönüllüleri Kai-shek'in ordusuna destek olmak ve Mao'nun elindeki kurtarılmış bölgelerdeki şehir merkezleri, bankalar ve sanayi bölgelerini geri almalarında yardımcı olmaları için Çin'e geri yolladı. Tarih aynı yılın yirmi Temmuz'una denk geldiğinde Chiang Kai-shek'in emrindeki bir nokta üç milyon adamın Ç K P kontrolü altındaki bölgelere saldırmasıyla Çin İç Savaşı tekrar alevlendi. İki taraftan da milyonların savaşta ve can verdiği bu savaştan Mao Zedong önderliğinde Ç K P zaferle çıkarken, Chiang Kai-shek bir bakan ve bir generaliyle zor bela Çin'in güneydoğusunda bulunan Tayvan adasına kaçmayı başardı. Mao Zedong elindeki ufak tefek gambotlar ve teknelere asker yükleyip Tayvan adasına çıkmayı düşünse de karşısında Amerika'nın Pasifik donanmasını görünce bundan vazgeçmek zorunda kaldı. bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti'nin ilanı ile Asya asla eskisi gibi olmayacaktı. Çin'i güya kurtardıktan sonra komşusu Kuzey Kore'ye yaklaşık bir milyon asker göndermek ve Tibet'i ilhak etmek dışında dış meselelerden çok iç sorunlarına yönelen Çin geri toparlanıyordu. Mao Zedong iktidarı boyunca kolektif, sosyalist ve devletçi bir anlayış ile Çin'i tarım ekonomisinden ağır sanayiye sahip bir ülkeye çevirmeye çalıştı. Bunu yaparken toprak direktifiyle halka geri vereceğini söylediği tarım arazilerini devlet malı yaptı. Peki Mao'nun Büyük İleri Atılım adını verdiği ekonomik değişim planı nasıl gitti dersiniz? Siz söylemeden ben diyeyim, tam bir fiyaskoydu. Bu radikal değişim başarısız oldu, ağır bir kıtlık ve on milyonlarca insanın hayatını kaybetmesiyle de sona erdi. Bu kıtlık dönemi de Çinlilerin kedi, köpek, yarasa, timsah ve benzeri evcil vahşi hayvan tüketiminin de en önemli sebebidir. Ne Stalin'in Sovyetleri kadar kapalı ne de Küba kadar ılıman bir komünizm anlayışı benimseyen Mao, Maoizm adını verdiği yeni bir komünist ideolojiyi ortaya koydu. Siyasi olaraksa Sağcı Karşı Hareket adını verdiği planı devreye soktu. Bu plan Kuomintang döneminden kalma yurt dışı ve içindeki tüm sağ kralcı siyasi liderleri ve partileri temizlemek için yapıldı. İktidarda olduğu süre boyunca Mao, sosyalist değerler kisvesi altında Çin'in çıkarlarını tek Çin politikası ve kültür devrimi gibi atılımlar yaparak en ön plana almıştır. Bir liderin devlet çıkarlarını en ön plana alması için yaptığı çoğu şey mübahtır tabii ki, fakat bunun için masum insanların katledilmesi göz ardı edilemez bir kusur. Her devlet kendi çıkarlarını ön plana koyduğu zaman çatışmalar kendini baş gösterir ki bu gayet doğaldır. Buna Çin üzerinden en iyi örnek Çin-Vietnam sınır savaşı ya da diğer adıyla üçüncü Çin-Hindi Savaşı'dır. Vietnam'ın Pol Pot liderliği altındaki Kamboçya'ya saldırıp Kızıl Kemerleri ve Pol Pot'u devirmesinden rahatsız olan Mao, Amerika ile savaşırken destek verdiği Vietnam'a saldırmıştı. Fakat bu savaş anlamsızdı. Olan olmuştu. Zaten Vietnam'ı kendisini de kontrol edemeyeceğini bilen Mao sadece bir ay saldırıda bulundu ve geri çekildi. İki büyük gücü alt etmeyi başaran Vietnam ve Vietcong ise adeta başka bir video konusudur.
Mao'nun vefatının hemen ardından Çin, yeni dünya standartlarına uymak ve emperyalizmini önce Asya'da, ilerleyen yıllarda ise Orta Doğu, Afrika ve Güney Amerika'ya yaymaya hazırlanıyordu. Bu amacını gerçekleştirmek için yanıp tutuşan Çin, teknoloji, askeriye, sivil sanayi ve eğitimde ciddi atılımlara gitti. Gücüne güç katan Çin, aynı Amerika'nın zamanında Monroe doktriniyle Güney ve Kuzey Amerika'daki ülkeleri koruma altına alıp ticaretlerini büyük ölçüde yönetmek istemesi gibi, komşu hatta komşusunun da komşusu ülkeleri kendisine bağımlı yapıp üstlerinden kendisini hak sahibi yaparak yeni bir soğuk savaşın fitilini ateşledi. Modern baharat ve İpek yolları projeleriyle Çin yeni bir paktın liderliğini aldı ve tam gaz yoluna devam ediyor. Amerika'nın zamanında komünistleri durduramaması ilerleyen yıllarda başına çok büyük bir bela açacak. Bu propaganda posteriyle illaki bir yerde karşılaşmışsınızdır. Posterdeki vatansever Amerikalı'nın ismi Uncle Sam, yani Sam amca. Posterin üstündeki I want you for U S Army yazısı dikkat çekmekte. Savaş zamanı sadece insanları askere almak için hazırlanan bir propaganda posteri gibi görünse de aslında bu posterin farklı amaçları da vardır. Az önce de söylediğim gibi Sovyetler yıkılmış olmasına rağmen Soğuk Savaş bitmedi, hala devam ediyor. Dünyadaki çoğu ülkeye hayati ölçüde ihracat yapan en önemli ikinci ülke Çin ve kimse onu karşısına almak istemiyor. Amerika ekonomik sistemi olan kapitalizm gereği ekonomisini her daim global ve açık tutmak zorunda. Fakat Çin için aynı durum söz konusu değil. Çin petrol hariç Asya piyasasındaki tüm doğal yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip. Buna ek olarak tek parti rejimi ve katı kurallar vatandaşları ülkeye itaat etmeye zorluyor. Yani isyan söz konusu bile değil. Ağır sanayisinden bahsetmiyorum bile. Etnik grup olaraksa azınlık Uygurluları saymazsak nüfusun büyük çoğunluğunu Çinliler oluşturuyor. Tüm bu avantajlar Çin'i Soğuk Savaş'ta üç sıfır önde başlatıyor. Çin ve Hindistan gibi ülkeler dağınık oldukları zaman güçleri en fazla bölgesel bir tehdit yaratır. Bunu çok iyi bilen İngilizler bin sekiz yüzlü yıllarda Asya'yı paramparça ederek onları kontrol altında tutmayı başarmıştı. Babasından pek iyi bir ders alamamış olsa gerek ki A B D ikinci Dünya Savaşı sonrası Asya'yı dizginleyemedi. Günümüzde Amerika'nın etkisi azalmakta ve yerini yavaş da olsa Çin almakta. Çin'in stratejisi önce fakir ve geri kalmış ülkelerle karşılıklı çıkar anlaşması yaparak onların güvenini kazanmak. Güvenlerini kazandığı gibi anlaşma yaptığı ülkenin üstüne firmalar aracılığıyla yeni fabrikalar, okullar, limanlar ve ofisler açarak anlaşma yaptığı ülkeyi kendisine ekonomik olarak bağımlı hale getiriyor. Bu sayede Çin'in etki alanı her kıtada gittikçe büyüyor. Öte yandan Amerika hem bağımsızlık isteyen Texas ve Alaska ile uğraşırken hem de Rusya ile burun buruna girip NATO ve A B'nin güvenliğini sağlamaya çalışıyor. Eğer zamanında Mao Zedong değil de Chiang Kai-shek ve Kuomintang ordusu kazansaydı baş belası Komünist Çin olmayacaktı. İşte tam burada Uncle Sam'e geri dönüyoruz. Uncle Sam bir poster afişinden daha çok Amerika'yı temsil eden bir karakter konumunda. Maalesef ki Uncle Sam'in boğazına Çin tarafından bıçak dayanmış durumda ve her an Uncle Sam yani Amerika'ya veda edebiliriz. Eğer Amerika dünya üzerindeki etkisini kaybederse yerini Çin ve Rusya alır. Bu iki ülkenin yönetim şekli ve liderlerini baz alacak olursak bu dünya için hiç iyi olmaz.
Amerika'nın diğer ülkelerin muamelesinin ben de iyi olmadığının ziyadesiyle farkındayım fakat Çin ve Rusya ile kıyasladığımız zaman Amerika'nın baskısı o kadar da kötü gözükmüyor. Joe Biden'ın pasif hareketleri ve bunaklığı sadece Amerika için değil, Türkiye dahil çoğu ülkeyi olumsuz etkiliyor. Sizi bilmem ama ben Çin Halk Cumhuriyeti'nin egemen güç olduğu bir dünyada yaşamak istemem.